Şekildeki prizmanın köşeleri A, B, C, D, E, F, G ve H noktalarıdır. S, A, D, H, E yüzeyinin elemanı ve R, D, C, G, H yüzeyinin elemanı olmak üzere bu on nokta en fazla kaç farklı düzlem belirtir? Şimdi e, doğrusal olmayan üç noktanın bir düzlem belirttiğini biliyoruz. on nokta koşulsuz en fazla onun üçlüsü kadar düzlem belirtir. Fakat e, bu onun üçlüsünden neyi çıkartmalıyız? dört çarpı dördün üçlüsünü çıkartıp dört eklemeliyiz. Öte yandan e, iki çarpı beşin üçlüsünü çıkartıp iki eklemeliyiz. E, bunlar ne? İrdeleyelim. Şu dördün üçlüsü e, aynı yüzey üzerinde olan e, dört noktanın belirteceği düzlem sayısıdır. Bunlar zaten aynı düzlem üzerindeler. O halde e, belirtecekleri düzlem sayısı en fazla birdir. O halde dördün üçlüsünü çıkartıp bir eklememiz gerekiyor. Ve bu koşula uyan dört tane yüzey var. Peki bu beşin üçlüsü nedir? E, aynı yüzey üzerinde olan beş nokta en fazla bir düzlem belirtecek. O halde bu beş noktanın belirteceği düzlem sayısı e, koşulsuz beşin üçlüsü kadardır. beşin üçlüsünü çıkartıp bir eklememiz gerekiyor. E, bu koşula uyan e, iki tane beşli grup var. E, onun için iki çarpı beşin üçlüsünü çıkartıp iki ekliyoruz. E, işte bu şekildeki on nokta en fazla bu işlemin sonucu kadar e, düzlem belirtecektir. Peki bu işlemin sonucu kaçtır? Ona bakalım. onun üçlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz bölü üç çarpı iki çarpı birden şu iki kere iki ile sekizi sadeleştirelim dört, üç ile dokuzu sadeleştirelim üç. Burası yüz yirmi çıkıyor. Şurası dördün üçlüsü dördün birlisine eşit. dört çarpı dört buradan on altı çıkıyor. beşin üçlüsü beşin iklisine eşit. beşin iklisi de on bildiğimiz gibi. iki çarpı on. O halde yüz yirmi eksi on altı artı dört eksi yirmi artı iki olacak bu işlemin sonucu. Ee, buradan da yüz yirmi eksi on altı, yüz dört, yüz sekiz, yirmi çıkarttığımızda seksen sekiz, iki daha doksan. O halde bu koşullara uyan bu on nokta en fazla doksan düzlem belirtir.